Evet, 2021 tarihinde tekrardan efsanenin yanına geldik. Naim Süleymanoğlu'nu tekrardan çekmek istiyoruz heykelini. Yani 1,5 sene önce çekmiştik. Bir daha şöyle gösterelim istedik size. Mestanlı'ya gelmiştik. Tekrardan burayı göstermek istedik. Bu spor yaptığı alan değil mi baba?
Naim Süleymanoğlu sporcu bizim.
Naim Süleymanoğlu'nun spor yaptığı kompleks burası herhalde.
Tabii tabii, spor okulu bu. Naim Süleymanoğlu'nun okulu.
Öyle demiştik zaten daha önceden çektiğimizde. Şöyle tekrardan bir göstereyim orayı da.
Gelmişken çıkın. Tabii iyi olur. Türkiye'nin gururu bu. Biz de Bursa'dan geldik. Bütün dünyanın gururu bu.
Tamam baba, şöyle videoyu alayım bir. Video modundayım şimdi. Fotoğrafa sonra geçeriz. Ya da dur bekle, fotoğraf çekeyim.
Fotoğrafa gerek yok. Daha iyi videoyu alsın.
Dur fotoğraf da çekeyim bir tane.
Dünyanın gururu.
Çektim fotoğrafta.
Cennet mekanı olsun.
Amin.
Yattığı yerler nur olsun.
İnşallah. Efsane Naim Süleymanoğlu. Tekrardan beraberiz. Seher 2021 tarihinde. Diğer videoyu da açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Emin abiyle çekmiştik burayı.
Evet. Çekmiştik.
Geçen geldiğimizde sen yoktun anne.
Geç baba sen de.
İlk defa görüyorsun değil mi heykeli?
Anne ikinizi çekeyim şimdi babamla.
Dur. Maske.
Şöyle güzel bir poz verin bakalım.
İki tane çektim. Poz değiştirin. Bu da tamam.
Güzel. Buraya da geldik tekrardan.
Burada duran.
Bu adamı görmeden gidemem ben. Bu dünyanın gururu bu. Yattığı yerler nur olsun, cennet mekanı olsun.
Tamam. Çok güzel oldu.
Boş abi, geçebiliriz.
Gel. Bir şey yok.